Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bin altı yüz kupa üstünde tek hesaplaşmada Cordelius kasmaya devam ediyoruz. Birkaç günden beri bu arada bildiğiniz gibi hiç Cordelius kasmadık. Yani en son bıraktığımızda bu arada yine bin altı yüzlerde falandı. Birkaç bir arkadaşlar bu arada attım ben. Biraz arkadaşlar eksi yedim, biraz artı aldım. Ama yine şu anlık bin altı yüzde duruyor. Ve arkadaşlar bu bölümde de inşallah Cordelius'un kupasını daha fazla kasıp bin yedi yüz falan geçmeye çalışacağız. Zaten arkadaşlar burada güzel map gelmiş. Kaya Savaşı map'inde iyi gidiyor. Ve sezonun gitmesine de arkadaşlar son bir gün kalmış. Yani bu arada şu ana kadar kasmış olmamız lazımdı bayağı bir. İnşallah arkadaşlar bugün de bayağı bir kasarız. Ve bu arada arkadaşlar tam kasacağım zamanda bakım molası geldi arkadaşlar. Yani iki saat bildiğim bakım molasını bekledim. Umarım yine arkadaşlar iki saat geçse bile yine de kasabiliriz. Daha fazla arkadaşlar Cordelius kasma videosunun gelmesini istiyorsanız videoya arkadaşlar like atabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hemen tek hesaplaşmada Cordelius ile ilk maçımıza başlayalım. Videoyu devam etmeden önce sponsorumuz olan Hesap nokta com nokta tr sitesinde yeni çekilişler başladı arkadaşlar. Aralarında oynadığınız oyunlar varsa açıklamadaki linkten siteye girip kayıt olduktan sonra istediğiniz bütün çekilişlere katılabilirsiniz. Hepsi zaten arkadaşlar tamamen ücretsiz. Site içerisinden de online mobil oyunların çoğunun alışveriş yapabilirsiniz. Oyuna göre daha ucuz arkadaşlar, buradan satın alabilirsiniz. Siz de Hesap nokta com nokta tr sitesinden güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. O zaman hemen videomuzu geri dönelim. Evet, maçımıza başlayalım arkadaşlar. Hemen yüklerimizi toplayalım. Bir tane yük aldım zaten, hemen şunu da almaya çalışacağım. Yanımızda arkadaşlar orada Hank atmış var. Duvar arkasında adam vurduğu için bayağı bir sıkıntı yapıyor bize. Aksesuarımız duvardan zıplayan olduğu halde yine bir arkadaşlar sıkıntı yok. Büyük ihtimalle Hank'i kesemeyiz. Onun için bir ona saldırmayınca biz ondan uzaklaşalım. Aksesuar olarak bu arada diğerini alsak daha iş yapardı ya. Harbi akşam adamı susturabilsek evet. Burada da Carl varmış. Bu arada bin altı yüze kadar arkadaşlar kastım zaten. Yani bu saatten sonra hiç eksi yemeye niyetim yok. Ama işte biraz dikkatli oynayacağım. Yani zaten işte iki saat kaybettim. iki saat bakım molası girdi arkadaşlar. Onun için hiç kasamadım ben iki saat boyunca. Yani tam da bilim var. Bakım molaları hep benim kasacağım saatlere denk geliyor. Bu arada hemen şunu bir keselim artık. Lütfen artık ölsün, sabahtan beri akşam dolunup duruyor. Evet, ultiyi kastık. Hem akşam adamı kestik hem ultiyi kastık ve ilk beşe girmişiz. Ama akşam tabii ki de bin altı yüz falan geçtiğimiz için artık yani beşincilik dördüncülük falan hiç iyi değil. En az akşam ilk üçe falan girmemiz lazım. Hatta akşam burada ilk üç bile artık kötü olabilir ya. Bu arada oğlum şunu az da kesseydik ya. Vallahi akşam keşke yakalayabilseydik. Güzel beş kişi kaldı. Yani dört kişi kaldı. Hank lütfen buraya sıkma. Buraya sıkarsa çok kötü olur ama vallahi ulti şöyle atacağım. Çok mermisi gitmedi oğlum. Mermisi niye gitmedi? Oğlum ultiyi attığımız zaman mermisi normalde yok olması lazım. Yani diğer karakterlerde oluyor. Niye Hank'te olmuyor? Bilmiyorum ama yine de arkadaşlar dördüncü olduk. Oğlum eksi iki verdi. Evet, bir tek arkadaşlar dediğim gibi zorlanacağız. Streak'imiz de çok azdı. İlk maçımıza artı bir ile başladık. Umarım bir sonraki maçlar daha güzel geçer. Devam edelim. Evet, yönetlerimizi topladım arkadaşlar. Sağımızda bu arada şey attı. Hemen şu yükü alabilir miyiz emin değilim. Hatta biz yükü almadan adam akşam biraz şöyle bir sıkalım. Direkt yükü alırsak adam akşam full bizi tarar. Adam burada bayağı sıkmış o zaman. Harbi iki tane mermi sıktım ve iki tane yükü de aldık. Mükemmel başladık. E, geçenki maçta arkadaşlar bu arada gerçekten ultiyi attığımız zaman adamın yani mermisi gitmesi lazım. Mesela şeyle bize ulti attığı zaman biz ona ulti atarsak mermiler akşam bir anda yok oluyor. Bütün karakter akşam burada bir geçerli bir şey. Üzerine doğru akşam bir şey geliyorsa ulti attığınız zaman hepsi yok oluyor. Ama akşam herhalde Hank'in mermisi böyle yok olmadığı için, yani üzerine doğru gelmediği için aynı şeyden sayılmıyor büyük ihtimal. Ama şimdi bir tık şaşırdım orada. En azından akşam bu arada yine beşinci olmadık. dördüncü yani eksi iki veriyormuş. beşinci ile de büyük ihtimal eksi dört, eksi beş verir. Onun için en az akşam bundan sonra ilk üçe girmemiz lazım. Yani kupa bu arada anlamadan yükselmiş var ya. En son akşam sanki bin dört yüzlerde gibi hatırlıyordum. Bir anda bin altı yüz oldu sanki ya. bin dört yüzden sonra harbiden bayağı hızlı kastık. Yani bu videoda inşallah yine bayağı bir kasacağız. Çok fazla akşam eksi yemeden hızlı hızlı kasmak istiyorum. Yani eksi yersek çünkü gerçekten çok uğraştırır. Akşama kadar şimdi Cordelius kasamam. Zaten arkadaşlar bu arada dün uyuyakaldığım için var ya videoyu sekizde at. Hatta sekiz buçuk mu oldu? Bayağı bir geç oldu.
Bugün bari dörtte falan atalım. Hatta bir dakika şunu keselim. Can akşam bayağı bas kalmış. Söz sık şuna. Çok güzel şeyle var. Ona ulti attı. Hatta ulti kullanmış ona saldırsak bayağı bir olur. Ama akşam maçta şu an altı kişi varmış. Onun için vazgeçtim. altıncı olmak çok felaket kötü olur. Ve ilk dörde girdi bu arada çok güzel. Dördüncü akşam iyi olmasa da şu an fena değil bence. Surge lütfen buraya sıkma bak. Lütfen aşağıdaki adamı kes. Bari ilk ikiye gelelim. Evet adamın ulti attı. Bari şunu ulti atalım. Doge'ya Doge'ya şunu keselim bari. Şunu keselim. Evet kestik. Vallahi şu ucunu en azından bunu kestik ve hesaplaşmayı aldık. Üçüncüye bu arada artı kaç veriyor bilmiyorum. Ama yani ikinci ile artı iki verdiğine göre üçüncü yani büyük ihtimal sıfırdır. Toplam artı altı aldık maalesef. Devam edelim. Evet yine ortaya doğru gidelim. Yanımızda akşam üç tane yük atı var. Hemen bunları toplamamız lazım. Şu adam toplamadan hemen almamız lazım. Ve akşam arada biz hemen şu üçteki yük alalım. Yani adam zaten onları alana kadar biz ona yetişiriz her türlü. Onun akşam yani yükleri kırması harbiden bayağı bir uzun sürüyor. Cordelius akşam da kasması zormuş ya. Yani şu an bin altı yüz. Shelly'e göre akşam harbiden bana bayağı bir zor geldi. Shelly mesela iki bin yaptığımızdan bir tık daha sanki kolaydı. Yani iki bin yaptığımı çok hissetmedim bildiğim. Bayağı kolay yaptık. iki bin kupa üstüne bile kasardık hatta biz. Oğlum bu arada biz iki bin yüz yapmıştık lan. Vallahi şey ben iki bini saldım sanmıştım ama iki bin yüz bile yapmıştık. Daha da bile çıkabilirdi. Oğlum artık şu yükü alacaksan al, gelmiyorum. Hala peşimden koşuyor. Yük orada duruyor. Neye şu harbi çözemedim var şu an yükü bıraktı. Neyse arkadaşlar diyecektim bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Evet galiba öleceğiz. Stu mükemmel bir yerden çıkış yaptı ve maçtaki arkadaşlar videodaki ilk eksimizi yedik. Bravo gerçekten Stu. Ve eksi yirmi. Dediğim gibi Cordelius kasması daha zor. Neyse devam edelim. Evet ortaya doğru geldim arkadaşlar. Hemen şu adamları keselim şöyle. İkisine bu arada canı bayağı az kaldı. Hemen şunu da şöyle keser miyiz? Evet kestik. Yani keseceğimden emin olduğum için arkadaşlar bir tık erkenden söyledim derken ulti de attım. Yani hemen şunu da keser miyiz? Ama bu arada bu maç çok hızlı başladı lan. Direkt üç tane baz yok oldu bile. Üçü de akşam sonuncu oldu. Yani geçenki maçtan biz de sonuncu olduk. Ama şu adamlara dalga geçemeyeceğim. Eksi yirmi harbi çok kötü geldi ya. Cordelius kasması harbi çok zor. Karakter harbi çok kolay ölüyor ya. üç tane mermilik sütten öldük bildiğin. Bu arada lütfen o yükleri çalma benden. Ben de seni keserim yoksa. Hatta saldırsak mı lan? Neyse şu an ben saldırmaya üşendim yani. Şu an bir saat onu kovalayamayacağım. Maç sonuna doğru keseriz artık. Ama bu arada var ya, o ultiyi kasarsa o da bizi kesebilir. Ama işte emin değilim. Bir şöyle bir bir harika kasalım. En kötü ihtimalle Aksor atarız ya. Aksor bizi yine kurtarabiliyor. Ama bula hiç ulti vermemiz lazım. Takım olmayacağız. Yani dediğim gibi yani Shelly ile oynadığım zaman bu arada var sanki karakter hiç ölmüyor gibiydi. Mesela ultiniz varken adamı ittirebiliyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Yani adam yani sıkmasanız bile ultiniz varken tehdit oluşturuyor gibi oluyor. Adamlar size saldırmıyor en azından. Veya adam size sıksa bile yara bandı var, elli tane şey var. Canı da yani bayağı fazla. Karakter bile ölmüyor. Bence oyundaki en kolay kasabilen karakter yani Shelly arkadaşlar. Yani bir tane karakterin bir dakika. Evet korktum yani. Aksar falan basaydı içimizden geçebilirdi. Oyunda arkadaşlar bence en kolay kasılabilen karakter gerçekten Shelly. Yani bir tane karakterin prestijini almak istiyorsanız yani kesinlikle Shelly'yi kasın. Oynamayı bu arada hiç bilmiyorsanız bile benim bak Shelly videolarımı izleyin. Orada oynadığım gibi oynayarak bile en az bence bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz hatta bin dokuz yüz bile yapılabilir. Hatta bu arada benim kastım sezonda herkes bin dokuz yüz yapmıştı. Biz yani harbiden bayağı bir kasmıştık ama adamlar da bayağı bir kasmıştı. Evet kitle arkadaşlar birbirine girmeye başladı. Bence bu adamlar artık gaza gider. Hemen şöyle bir ultiyi attım ve gaza gitmedi. Ama arkadaşlar yine de biz birinci olmayı başardık. Geçenki maçtan sonra çok güzel geldi bu arada. Kazanması güzeldi ama tabii ki de artı beş bir tık az gibi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, toparlayacağız. Devam edelim. Evet yine ortaya gidelim arkadaşlar. Hemen şu Lili falan gelmeden direkt yükleri toplamaya çalışacağım. Lili lütfen gelme. Kendi yükünü al, benim yüküm bulaşma diyecektim, çaldı bile. Yani vallahi şu bu Lililer bile aç gözlü olmuş var ya. Ulti vardı, ben bunu attım. Yani ulti attığım için adam aksesuarı falan kullanamayacak. Hatta biz bunu keseriz. Keser miyiz? Lütfen keselim. Ke- üç yüz canı vardı arkadaşlar ve kesemedik. İnanamıyorum. Oğlum Lily ne kadar güçlü. İki tane sıktı öldük bildiğin. Lily'ye mi buff getirdiler, Cordelius'a mı nerf getirdiler, ne oldu bilmiyorum. Ama adamın bütün canını azalttığımız halde yine bile öldük. Gerçekten Supercell artık şu karaktere biraz da dengeleme getir. Efsanevi mi değil mi belli değil.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Evet, bu maçta da kazandım arkadaşlar. bin altı yüz on dokuz kupa yaptım. Yani bayağı bir düşmüştük bu arada. Eksi elli falan yemiştik galiba. Zar zor toparladım arkadaşlar harbiden. O zaman hemen devam edelim. Evet, yine yüklerimi topladım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu arada var, ilk başta galiba eksi yirmi yemiştik. Ondan sonra eksi yirmi iki yedik. Sonra ben kupa kasmaya başladım ve eksi on yedi daha yedim. Yani eksi arkadaşlar elli beş altmış falan yedik bildiğin. O kadar fazla eksi yedik ki bu videoda. Gerçekten bayağı şanssız video oldu arkadaşlar. Ve tabii ki de o eksileri toparlaması da zaten bir saat sürdü. Bu video umarım geç gelmez diyeceğim de arkadaşlar. Bayağı bir düşük ihtimal öyle bir şey olması. Bu arada biz bunu keser miyiz? Üzerine doğru arkadaşlar koşuyoruz ama zaten aksesuarımız olduğu için rahat rahat saldırabiliyoruz. Evet, bu arada Edgar kesti. Normalde arkadaşlar öyle bir delilik hayatta yapmazdım. Yani aksesuarım diğeri olsaydı var ya, hayatta peşinden koşmazdım. Daryl aşırı güçlü. Üstünde attığı zaman her türlü kesiyor. Zaten arkadaşlar çoğu karakteri kesiyor bilin. Daryl tam yakaladığı zaman. Orada bilin tam yakalayacağı menzildeydik. Onun için hayatta kovalamazdım. Ama tabii ki Edgar onu kesmesi çok iyi oldu. Dediğim gibi arkadaşlar eksi elli beş altmış yedik. Ve benim onu toparlan bir saat sürdü. Yani normalde arkadaşlar burada eksi yediğim zaman üzülmüyorum. Yani hiç umurumda bile olmuyor. Yine arkadaşlar böyle yarım saate bir saate toparlanıyor. Ama böyle arkadaşlar videoyu çekeceğim zaman, yani videoyu yetiştirmeye çalıştığım zaman böyle eksi yediğim zaman daha da deliriyorum bildiğin. Bir de arkadaşlar üstüne iki saatte ben şey bekledim zaten. Bakım molası bekledim. Bu video arkadaşlar gerçekten bayağı bir şanssız oldu. Umarım yine arkadaşlar bundan sonra eksi yemeyiz de video iptal olmaz. Şu anlık arkadaşlar tek isteğim o. Bu arada arkadaşlar maçta dört kişi kalmış. Tamam, bu maç güzel. Yani en azından ilk dörde girdik. Bu maçta zaten dördüncü bile olsak yine arkadaşlar artı alırdık ve ilk üçe de girdik. Mükemmel. Hatta şunu da göstersek var ya daha da güzel olacak. Oğlum solda orada on birlik El Primo varmış. Ona arkadaşlar ulti vermememiz lazım. Ama var ya alan bir tık daha daralırsa biz onu keseriz. Bir de var hiperi doldurursak içinden bile geçeriz. Oğlum hiperim bu arada dolmak üzere sanki. Biraz daha şöyle bekleyelim. Ve hiperim dolar mı artık? Oğlum hiperim aksar.
Bastı ama bir anda öldük. Vallahi El Primo ultisi o kadar fazla vurdu ki nasıl öldüğümü bile anlayamadım. Ve bir anda üçüncü olduk. O El Primo'yu burada her türlü kesebilirdik. Ucu ucuna gitti maalesef. Neyse artı beş yine fena değil. Devam edelim. Evet yine doğru gidelim. Orta akşam burada dört on iki altmış var. Kimse gelmeden direkt almamız lazım. Şu anda kimse geliyor gibi durmuyor. Mermilerimi de akşam çok fazla harcamak istemiyorum. Bir anda kit saldırabilir. Yani maçlar çünkü bir sürü kit atıyor. iki üç tane akşam burada kit attığı maçlar bile olabiliyor bazen. Evet yukarıdan Melody geliyor ama biz zaten akşam yüklerimizi topladık ve dörtlük olduk bile. Gerçekten akşam dörtlük bence bayağı bir güzel. Ama tabii de dörtlük olduğumuz yerle canımız dokuz bin bile değil. Cordelius arkadaşlar var, altı tane yüküm de olsa yedi tane yüküm de olsa yine bile her an ölecek gibi söylüyorum. Mesela yanımızdaki Shelly sekiz bin yedi yüz canı olsa bile kendini akşam daha güvende hissediyordur. Cordelius arkadaşlar bir anda ölebilen bir karakter. Yani istediğiniz kadar yükünüz olsun. Bir tane ultili Shelly'e yakalanırsanız o maç gitmiştir. Onun için her zaman dikkatli oynamanız lazım. Bizim de akşam öyle yapmamız lazım. Ya bundan sonra artık eksi yemeyi gerçekten tahammül edemem. Yani direkt arkadaşlar oyundan çıkıp videoyu iptal etmek zorunda kalırız. Elimizden geldiği kadar artık bu videoda yine bir kasalım. Umarım bundan sonra full streak'le devam edebiliriz. Ve zaten maçta hala altı kişi var. Ve hiperi doldurduk. Hatta bir ufaktan sol doğru gitsek mi lan? Buralarda kimse yok zaten. Umarım akşam bir anda görünmez olup bir tane karakter falan gelmez. Maçın başına bakmadığım için maçta şu an kim var kim yok çok bilmiyorum. Solumuzda zaten R T var. Sağımızda Shelly var. Bakalım yukarılarda kim var? Evet Shelly akşam burada çıktı. Ama burada zaten bir yük o kadar bir şey yapamaz. Zaten akşam ilk dörde girdiğimize göre bence bu maç için rahatsız ya. O kadar da akşam dikkatli olmamız gerekiyor bence. İlk dörde yeterli oluyor. Ama yeterli olmuyor bu arada. Nereden çıktı yeterli oluyor ya? Vallahi akşam var ya kupa kasmaktan kafam bile karıştı artık. Ve biz bu arada hiperi şöyle atalım şu adamı. Bir direkt akşam içinden geçelim. Zaten Shelly onu keser. Ben hemen şunu doğrayayım. Adam zaten akşam gazı ölmek üzere. Bu arada evet bu arada Aksor'da bastım şöyle. Vallahi akşam var ya bir an Melodi'ye korktum yani ne yapacağını şaşırdım. Hatta Shelly kaldı sandım şu sona. Ama Melody bu arada Shelly'yi bile kesmiş. Harbiden helal olsun. Hiç akşam beklemedim yani Melody'nin Shelly'ni keseceğini. Son zamanlarda buff mı aldı ne olduysa bayağı güçlü karakter. Ve akşam biz yine birinci olduk. Güzel maçtı. bin altı yüz otuz üç devam edelim. Evet yine sola doğru gidelim arkadaşlar. Ve akşam burada yukarı doğru çıkalım ya. Şu an Mortis'le uğraşmayalım. Hemen biz bu yüklerimizi alalım. Zaten şu an Mortis bir tane yükü alana kadar biz ikisini de alırız. Hatta ondan sonra adama saldırmaya bile geçebiliriz derken adam aldı bile. O kadar da akşam yavaş değilmiş. Bir tık abartmışız. Ama bence adam yüzde yüz aksesuarı kullandı. Çünkü arkadaşlar bayağı bir yavaş yani. Mortis'in ultisiyle yani ultisi diyorum. Mermisiyle arkadaşlar hayat oğlum kaç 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 lütfen atlama. Atlasaydı var ya. Çok kötü olur. Direkt aksesuara basardım. Allah'tan şey gelmedi ama hala gelebilir. Biz şu an tetikte olalım. Vallahi var bize iki atar neredeyse. Ulti akşam attıktan sonra iki atar. Oğlum bu arada son maçlarda bayağı kolay geçiyor lan. Ben akşam burada sessiz kasarken bayağı bir zor. Zaten büyük ihtimal ben koyarım bayağı bir. Çünkü arkadaşlar zor olduğu için biraz görmeniz için koyarım yine. Yani maç sonuna falan yine bir sürü adamlar kalıyordu. Ama akşam bu arada son iki üç maçtan beri hep full böyle beleş gidiyor. Umarım hep böyle gider ya. Şu anlık zorlanmamıza çok da ihtiyacımız yok. Etkit geliyor, ona bir şöyle fake atalım arkadaşlar. Şöyle bekliyorum, atlasın. Hop atladı. <laughs> Adam arkadaşlar vallahi bizi sövüyor şu an. Seninle mi uğraşacağım diyor. Ben olsam öyle derdim. Ama aslında var ya ulti ve hiperi kassak alabiliriz. Evet aksesuar bastı bu arada. Ben şöyle ufaktan kaçıyorum. Güzel sıktık bu arada bayağı bir. Ama şu an ultiyi kullanmayacağım. Umarım aksesuarım dolar bu arada. Adam şu ultisi umarım bizden hızlı olmaz. Ama şu an atlasa da bir şey olmaz. Atla lütfen. Atlayacak mı acaba? Vallahi şu an yüzde yüz aksesuarı bekliyor adam. Atlarsam aksesuarı basarım. Oğlum kesin aksesuar gelecek ki bu adaletsizlik ya. Vallahi işte ne yapacağım şu an bilmiyorum. Ama hiperimiz dolar ya anlarız. Şu an gelsem anlayabiliriz. Ama bir anda ışınlanırsa da anlayamayız. Oğlum bizim bu adamı kesebilir miyiz? Ulti atalım şöyle ya.
Vallahi ulti attı ama tabii ki de iki yediğimiz için. Maalesef arkadaşlar ikinci olduk. Denemeye değerdi. Hiperimiz de olsa almıştık ama. Yani umudum vardı. Ve artı iki ile arkadaşlar kasmaya devam ediyoruz. Hemen devam edelim. Evet, şimdi ortaya gidelim arkadaşlar. Umarım arkadaşlar burada var ya bu maçta geçenki maç gibi olur. Yani bedavadan böyle kazanmak çok güzel oluyor. Cordelius onu lütfen bana sal. Cordelius'a da saldırmayı korkuyorum arkadaşlar. Diğer aksör aldıkları zaman bazen kesebiliyorlar. Yani susturduğu için bu arada aksörler arkadaşlar biz kaçamıyoruz. Yani Cordelius bir tık yani anti gibi sayılabiliyor bazen. Ama tabii ki de arkadaşlar diğer karakterlere karşı bence bu aksör daha iyi. Mesela bazılara karşı var o kadar iş yapıyor ki bu. Adam arkadaşlar hiper kullanmadığı sürece yine kaçabiliyoruz. Yani ultisini her türlü dodge'luyoruz bu arada. Yani dibimizde arkadaşlar atmadığı sürece ve hiperi kullanmadığı sürece her türlü kaçıyoruz. Zaten arkadaşlar burada bazı hiperi kullandıysa kesebilecek karakterin hiçbiri kaçamıyor bildiğin. elli kere oradan oraya sekiyor. Bütün map'i dolanıyor. Yani her türlü arkadaşlar keser. Aksesuarımızı iki kere bile kullanabilsek belki anca öyle kaçabilirdik. Yani arka arkaya kullanabilsek. Ancak şöyle olurdu. Evet bu arada solumuzda Miko varmış. Ve akşam adam beş yüklü, çok sıkıntı o da. Yani böyle sinir bozucu karakterlerin bu kadar fazla yük olması daha da sinir bozucu oluyor maalesef. Yani o bizi her türlü alır arkadaşlar. Bizim aksesuarımız hiçbir şey yaramaz. Zaten adamın normal vuruşu zıplıyor. Aksesuarımız ne işe yarasın? Ve akşam maçta yedi kişi var. Lütfen Miko bana saldırma. Evet solumda akşam buradaki öldü bir tane Edgar. Çok güzel, ben yine yukarı doğru çıkıyorum. Oğlum adam acaba hala burada mı ya? Oğlum lütfen burada olma bak. Ölmek istemiyorum. Soldaymış böyle bayağı gitmiş, çok iyi. Harbi akşam mükemmel oldu ve öldü. Yani içim rahatladı bildiğim var o Miko'nun ölmesiyle. Çünkü arkadaşlar bizi her an kesebilecek gibi hissediyordum. Ve ilk dörde de girdik. Bakalım daha da aşağı yükselebilecek miyiz? Bu maçta burada yine bir tık beleşti ya. Dediğim gibi son maçta da arkadaşlar bir tık şansımız açılmaya başladı galiba. Yani videonun başından şansımız bir gram olmasa da şu an arkadaşlar bence yine şansımız fena değil. Yine gidiyoruz. Umarım da hep böyle devam eder. Bakalım maçta kaçıncı olacağız. Evet arkadaşlar bu arada sıkıştık ya. Vallahi maç şanslı mas dedik de dördüncü olacağız galiba. Lütfen yapma lütfen. Oğlum elli kere sekiyor bunun mermileri. Allah'tan gebermedik. Ben şöyle dönüyorum. Çünkü arkadaşlar yapacak başka hiçbir şey yok. Lütfen saldırma. Oğlum yapma. Evet ilk başta dönse de arkadaşlar sonradan sattı. Yapacak bir şey yok. Dördüncülük. Eksi iki maalesef. Devam edelim. Evet yine toplama arkadaşlar. Ve akşam burada aşağı mı insek var ya, yanımızda şu an El Primo var. Bir anda bize saldırabilir. Ama arkadaşlar tabii ki de bir anda bize saldırırsa bile biz aksesuarla kaçabiliriz. Onun için arkadaşlar aldım. Ve bir şey de yapamadım. Tamam güzel oldu. Oğlum bu arada maç ne ara bitti bildiğim beş kişi kalmış. Harbi arkadaşlar var ya, maç o kadar hızlı geçti ki internette çökmezse full bildiğim beleş maç olacak arkadaşlar. Acaba El Primo nereye kayboldu var ya, bir anda pusu üzerimize atlamazsak iyi. Şu anda gene onu ölmek istemiyorum. Zaten ilk beşe girmişiz bedavadan. Bundan sonra beşinci olmak da arkadaşlar çok felaket kötü olur. Oğlum Shelly de gelebiliyor ya. Biz aşağı doğru kaçalım. Vallahi aşağı bayağı bir sıkışacağız. dört kişi kaldı. Zaten üçümüz buradayız. Diğer adam da aşağılara dolansın. Spike de beni lütfen salsın. Acaba arkadaşlar bu arada bu map'ten sonra hangi map gelecek var ya, yani bu map'te o kadar iyi gitmemiş aslında. Zaten Cordelius bu arada arkadaşlar çoğu map'te bu arada gitmiyor artık. Çünkü arkadaşlar hesaplaşmanın artık metası bildiğin değişti. Bu arada arkadaşlar yani meta her zaman yani olduğu gibi Kit, Edgar, Miko filan, hatta Shelly zaten. Shelly arkadaşlar her zaman var. Ama Cordelius bence o kadar aralarında yok şu an. Çok nadir denk geliyor arkadaşlar Cordelius. Lily de var bu arada. Lily de bayağı bir oynuyorlar. Yani üç dört tane karakter yani bayağı bir oynanıyor. Onun dışında artık çok fazla yeni karakter oynanmıyor. Evet bu arada bu adam bir anda bize koştu Allah'tan saldırmaya devam etmedi ama yeni saldırmaya devam ediyor. Bir anda arkadaşlar ulti falan atmasın, gebermeyelim.
Üçüncülük de yani fena olmasa da arkadaşlar tabii ki de ikincilik daha güzel. Oğlum bunlar takımmış ama ya. Ulti şöyle atalım. Belki bunu kesebilir. Direkt saldırıyorum. Hemen şöyle yakalayabilir miyiz? Birkaç tane şöyle bir sıkabilirsek. Oğlum adam menziline girdik yanlışlıkla ya ve öleceğiz galiba. Evet maalesef arkadaşlar gebereceğiz. Bu adam da bana sıkacak. Lütfen yapma, lütfen yapma. Evet. Adam üstüme ulti attı. Belki kesmez dedim ama bu kadar da beklemiyordum. Adamlar gerçekten bayağı bir sıkı takım olmuşlar. Yine arkadaşlar üçüncü olduk. Artı beş. Evet yüklerimizi topladım arkadaşlar. Ben direkt yukarı doğru çıkıyorum. Şu anlık Surge'le uğraşamayacağım. İkimiz de zaten şu an iki tane yük düşüyor. İkimiz de iki tane yükümüzü aldım. Şu an arkadaşlar kapışmaya gerek yok maç başından. İki tane yük bizim için yeterli şu anlık. Dediğim gibi arkadaşlar burada umarım bir sonraki map'te güzel map gelir. Belki ondan sonra biraz daha kasmaya devam ederiz bir sonraki map'te. Yani istersen arkadaşlar yani kasabilirim yine. Hangi map'lerin geleceği arkadaşlar harbiden belli olmuyor ki. Yani full bildiğin döngü galiba değişiyor ya. Yani bu döngüler nereden bu kadar, hangi map ne zaman gelecek, hesaplaşma map'ler falan ne zaman değişiyor hiç fikrim yok. Yani full bildiğin değişiyor. Ne zaman neyin geleceği belli değil. Yani onun için şu an hiç fikrim yok. Ve şu döngülere de hangi map'in ne zaman geleceğini de nerede arkadaşlar bakıyorsanız lütfen bana da yazın. Ben de arada şöyle bakayım çünkü. Ona göre falan kasabiliriz. Bu arada arkadaşlar değişti dedim ama şu an değişti mi emin değilim. Yani değişti gibi geldi yani bir tık farklı map'ler gelmişti. Zaten oyuna farklı map geldiği zaman genelde değişiyor. Yani tahminimce bence diğerlerinde sıralaması değişmiştir. Yani Mortis kasarken Mortis'i kasamadık bildiğin akşam Cordelius'u. Yani iki tane Mortis videosu çektim. Yani iki gün akşam Mortis videosu çekmek yani Cordelius kassaydık. Harbiden akşam şu anki kupaya göre daha da yükseltebilirdik. Evet bu arada ilk üçe girdik. Ama akşam tabii ki de full de Cordelius videosu çekmek sarmıyor yani. Bence izlemesi de sarmıyor. Yani oynaması da sarmıyor o kadar. Evet bu arada onlar bayağı bir birbirine girdi lan. Ölecekler mi acaba? Direkt aksesuar basarım biri ölürse. Hatta direkt şunu keserim. Çok güzel, çok güzel kestik. Hemen bunu kesmek için aksesuar attım arkadaşlar ve bunu da keseriz. Evet bunu da kestik arkadaşlar, birinci olduk. Harbiden güzel maçtı. Yine full beleşti ama. Artı dokuz aldık. Devam edelim. Aradan akşam burada gördüğünüz gibi iki gün geçti ve kafatası dersi map'i gelmiş. Biraz da akşam burada oynamaya devam edelim dedim. Yani video akşam burada harbiden yükleyemedim. İki günden beri var. Bir yükleyeceğim, bir yükleyeceğim. Yani bir yükleme zaman bulamadım bildiğin. Bugün akşama inşallah yükleyeceğim. Kafatası dersine bir iki maç atalım. Bu arada biz bu koltuğu ölmeyiz değil mi? Umarım şöyle dodge'ya dodge'ya kaçmaya çalışıyorum ama en kötü ihtimal aksesuar falan basarız. Allah'tan tutturamadı var ya, içimizden bile geçerdi bütün mermileri tuttursaydı. Güzel dodge'ladık. Solları biz kaçalım. Yani vallahi burada güzel güncelleme gelmiş var. Adamlar harbi bayağı uğraşmış. Yani suçu güncellemesini beğendim. Oğlum Colt artık beni bir salacak mısın? Ultiyi de doldur. Evet bravo. Neyi var neyi yok attı hala bile kesemedi. Yani bir salmadı bildiğin ya. Bu arada arkadaşlar şu an benim var ya neredeyse yedi yüz tane taşım var. iki üç aydan belki neredeyse hiçbir şey almıyorum. Yani kostüm akşam burada videoda en son ne zaman aldım onu bile hatırlamıyorum. Sadece akşam video değil yani normalde bile ne zaman kostüm aldığımı hatırlamıyorum. Ne akşam elmasla alıyorum ne de bildiğim kostüm alma puanıyla alıyorum. Yani hiçbirini almadım şu ana kadar bayağıdan beri. İstersen akşam o yedi yüz elması şu an akşam altı yüz yetmiş falan var. Bir tane videoda harcayabilirim. Yani şu ana kadar burada hiç öyle video çekmedim. Elmaslar akşam sushi etkinliğini harcayabilirim isterseniz. Yani ama akşam bir ay sonra falan belki otomatikman her şeyi kazanabiliriz ya. Oyun çünkü akşam bir süre sonra oyunu oynadığınız zaman bütün kostümleri yavaş yavaş veriyor. Erkenden akşam almaya değer mi emin değilim. Yorumlar lütfen belirtin. Ona göre akşam alacağım. Yani bütün elması yerine basabilirim şu an. Çünkü arkadaşlar dandik kostümlerde bir dakika. Elmas harcamak istemiyorum çok fazla. Ama etkinlik için belki harcanabilir. Yani zaten buradaki kostümler bu arada dandik değil. Hepsi bayağı güzel. Kenji'nin akşam kostüm var. Felaket iyi olmuş. Bayağı beğendim onu. O Kenji isterseniz çıkartabiliriz. Evet bu arada maçta ilk dörde girmişiz ve ilk üçe girdik. Mükemmel. Leon'la bunlar bir bir kaldı. Ulti bana da attım. Oğlum bu arada alır mıyız lan bunu? Bayağı sıktık ve bunu da keser miyiz? Oğlum bir tane...
Sıktık kestik ama arkadaşlar maalesef biz de öldük. Yapacak bir şey yok, devam edelim. Evet, şimdi ortaya gidelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar kutu açılımı izlemek sizi sarıyorsa bütün elmasları artık arkadaşlar bu etkinlik için harcayacağız artık, yapacak bir şey yok. Zaten sonsuza kadar biriktirecek halimiz yok. Eninde sonunda harcamamız lazım. E bu etkinliğe kadar zaten bayağı bir elmas birikti. Yani bence bir sonraki etkinliğe beklemeye gerek var mı arkadaşlar bilmiyorum. Çünkü bir sonraki etkinliğe biriktirirsek var ya, o zaman zaten büyük ihtimal bin elması bile geçer. O kadar arkadaşlar fazla elmas zaten bütün etkinlik biter. Ama arkadaşlar bence yedi yüz elmas yeterli ya. İlla yine fulllememize gerek yoktur. Yani fulllemek için arkadaşlar bin iki yüz elmas falan harcamamız gerekiyor. bin iki yüz bin üç yüz falan gidiyor. Yani bence yarısını bile arkadaşlar açsak bence yeterli olur ya. Çoğu şeyi çıkartabiliriz yani, çok şanssız bir kutu, kutu açılımı olmazsa bence çoğunu yine çıkarırız. Hedefim arkadaşlar o. Yorumlarda şimdi lütfen belirtin o videoyu çekmemi istiyorsanız. İstemiyorsanız arkadaşlar yine gameplay tarzı bir tane karakter kasabiliriz. Yine zaten arkadaşlar böyle büyük ihtimal birkaç tane açmamız lazım. Çünkü o wasabi etkinliği sayesinde yine o karakterler bayağı bir güçleniyor. Onlardan birkaç tane çıkarttırdıktan sonra büyük ihtimal arkadaşlar oradan çıkan güçlü karakterleri videosunu çekerim. Yani şu anlık yani etkinlikte başka bir akşam video fikri aklıma gelmiyor. Başka fikriniz varsa belirtebilirsiniz. Evet, bu arada ilk beşe girdik. Hemen hatta şu adamı saldırsak mı veya biraz daha işte bekleyelim. Şimdi sekiz yüz Lili'yi hayatta kesemeyiz. Zaten fark etmişsinizdir. Video başlarında var o kadar fazla Lili'ler öldü ki ben. Yani ışık hızında vuruyorlar. Hem hızları çok hızlı hem de akşam mermileri çok hızlı. Vallahi felaket güçlü karakter ya. Cordelius yani onun efsanevi olması lazım belki de. Menzilde bu aralar bir tık daha uzun olsa o zaman işte harbiden efsaneme gelirdi. Menzillerin kısa olduğu halde yine böyle çok hızlı olduğu için yetişebiliyor. Evet, bu arada canı bayağı azaldı derken arkadaşlar canı üç bin kaldı. Ulti attım. Kovalamaya devam edelim ama arkasını döndüğünden bizi keser mi? Evet. Yine arkadaşlar aynı olayı yaşadık. Işık hızında iki tane sıktı, yine bile kesti. Vallahi artık Lili görmekten bıktım bildiğin. Neyse artı altımızı aldık. Zaten sezon bitti bu arada. Bu sezonda bu arada Cordelius kasar mı emin değilim. Başka başka karakteri belki kasarız ve wasabi gelmiş lan. İlkten bu arada bir tane bir şey çıkar mı? İlk defa açıyorum. Yani şöyle basalım, bir tane daha bastım, bir tane daha bastım, hiçbir şey çıkmadı. İlkinde akşam maalesef bir şey çıkartamadık. yetmiş beş kredi verdi. Ama şöyle gördüğünüz gibi altı yüz yetmiş yedi elmasım var. İsterseniz arkadaşlar yani marketteki şu şeyleri harcayabiliriz. Bu arada hangisi daha iyi acaba ya? Bunu açmak mı daha mantıklı yoksa şunu açmak mı daha mantıklı? Ya bunda bir tanesi otuz dokuz elmas iki tane veriyor. Ama bu yüz elmas altı tane veriyor. Yani bu bir tık daha mantıklıymış bu arada. E burada şöyle bir tane de kostüm var. Yani bunun için değil de arkadaşlar da Kenji kostümü harbiden bayağı bir güzel. Zaten açılabilecek bir sürü kostümler var. Nerede oğlum bunlar? Evet, burada işte bir sürü kostüm var bildiğin. Harbiden Kenji'yi ben bayağı beğendim. Ondan sonra Angelo da bu arada bayağı bir güzelmiş. Yani bunu açık çıkartabiliriz. Bu da güzel. Yorumlarınızı arkadaşlar bekliyorum. Bu arada bu etkinlik kostüm olarak da gelecekmiş. Aslında buradan zaten büyük ihtimal marketten alınır bu. Emin değilim. Lütfen yorumlarda belirtin. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. O zaman arkadaşlar artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.